Kıymetli milletvekili adaylarımız, teşkilatımızın ana kademe kadın kolları, gençlik kolları, tüm bölümlerinde görev almış çok kıymetli dava arkadaşlarım ve kıymetli hemşerilerim. Hepinizin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Arifemiz de mübarek olsun. Cenab-ı Allah ailelerimizle bağımsız bir Türkiye'de mutlu, huzurlu, sağlıklı nice bayramlar yaşamayı hepimize nasip etsin. İnşallah on dört Mayıs akşamı yirmi dört gün sonra tekrar bayramda burada buluşacağız. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum.
Konuşmalarından dolayı Sayın İl Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Kıymetli konuklarımız, konuşmalarını gerçekleştirmek üzere yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Mehmet Özhaseki'nin kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Nasıl istiyorsanız. Geliyor, gelmek üzere.
Çok değerli kardeşlerim, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. İçinde bulunduğumuz Arefe günümüz mübarek olsun. Yarın idrak edeceğimiz Ramazan bayramımız da şimdiden mübarek olsun diyorum. Değerli kardeşlerim, bir ay Ramazan boyunca güzel bir iklimi hep birlikte yaşadık. Çok şükür bugün de bayrama kavuşuyoruz. Bu bayramımız biraz buruk geçecek. Çünkü her zaman söylediğimiz gibi asrın felaketi olarak adlandırılan bir deprem olayını, hatta üst üste iki deprem olayını yaşadık. Bu depremde on bir vilayetimiz doğrudan, yüze yakın ilçemiz ve bine yakın köyümüz de doğrudan etkilendi. altı yüz elli bin civarında yıkılan veya onarılmak zorunda kaldığımız bağımsız birimimiz var. on dört milyon insan bundan etkilendi. elli bin canımızı kaybettik. Evet, üzerinde yaşadığımız Anadolu coğrafyası ne yazık ki depremler ülkesi. Son yüz yılda altı ve üzerinde şiddette bu memlekette deprem sayısı altmış civarında. Ölen insanlarımız da ne yazık ki üzülerek yine söylüyoruz yüz otuz bin civarında. Bunu bilerek yaşamak zorundayız. Buna uygun şekilde hareket etmek durumundayız. Bir felaket meydana geldiğinde de bir irade ortaya koyarak hep birlikte o yarayı saymak durumundayız. Evet, bu depremler yaşandığında daha gün ağarmadan Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere bütün bakan arkadaşlarımız bölgelere giderek Orada ilgili kamu kuruluşlarının hepsi seferber oldular ama sekiz yüz yedi AK Partili belediyede ilk andan itibaren şu ana kadar orada hala görev yapmaya devam ediyorlar. Arama kurtarma ekipleri olarak çalıştılar. Oralara iaşe götürdüler, sular götürdüler, battaniyeler götürdüler. Şimdi çadırlar kuruyorlar, akşam iftarları veriyorlar. Bizim bin üç yüz doksan belediyeden Ak Belediyemiz sekiz yüz yedi. sekiz yüz yedi arkadaşımızın tamamı da hala oralarda çalışmaya devam ediyorlar. Kayseri'de Büyükşehir, Melikgazi, Koca Sinan, Talas, Hacılar ve ilçe belediyelerimizin tamamı yakın olduğu için Kahramanmaraş tarafına gittiler, hizmet ediyorlar. Şimdi orada hala çadırlarda iftar vermeye devam ediyorlar. Temizlik hizmetlerini, su hizmetlerini orada görmeye devam ediyorlar. Ne zamana kadar devam edecek derseniz işler bitinceye kadar. Oradaki kardeşlerimiz Allah sizden razı olsun, tamam dönebilirsiniz deyinceye kadar. Çünkü deprem bugün onlar için bir zorluk, bir imtihan, bir sıkıntı, bizim için de büyük bir imtihan, bunu bilelim. Yarın burada olmayacağını, bir başka yerde olmayacağını bilemeyiz. O yüzden de hepimizin elinden ne geliyorsa onu yapması icap ediyor. Bizler kocaman bir milletin üyeleriyiz. Hepimiz akrabayız. İşte bizler bu şuurla da orada hizmet etmeye devam ediyoruz. Ama üzülerek söylüyorum. Ellerinde seçimlerden sonra elli bine yakın insan alan İstanbul Belediyesi gibi, on on beş bin civarında insan alan Ankara Belediyesi gibi, yüz binlerin çalıştığı belediyeler ve bütçeleri de Kayseri bütçesinin otuz misli gibi, kırk misli gibi olan belediyeler ne yazık ki oraya sadece turistik seyahat düzenlediler. Özel uçaklarla gidip selfiler çekildiler. Sonra da dönüp deprem bölgesindeyiz diye hava atarak geldiler. Biz çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere hepimiz seferberlik halindeyiz ve gece gündüz oralarda hizmet etmeye devam ediyoruz. Ama ne yazık ki üzülerek söylüyorum, bir taraftan da bu işin durmadan algısıyla uğraşan, sanki iş yapıyormuş gibi gözüken, yapmadığı halde, etmediği halde mış gibi yaparak oralarda turistik seyahat düzenleyenler var. Değerli kardeşlerim, yeni bir seçim arefesindeyiz. Bu seçimlerde bir tarafta Cumhur İttifakı var, bir tarafta da Millet İttifakı gözüküyor. Evet, Cumhur İttifakı'nın ilkeleri belli. Biz belirli idealler uğruna ortaya çıkmış insanlarız. Biz o pazarlık masalarına oturmayız. Kumar masalarına oturmayız. Onlarla gece gündüz pazarlık etmeyiz. Bizim derdimiz var. Bizim sorumluluğumuz var. Bizim vatan diye, millet diye, ümmet diye, ezan diye, bayrak diye bir derdimiz var. Biz onlar peşindeyiz Allah'ın izniyle.
Evet, bunun da ispatını geçtiğimiz dört yılda herhalde herkes görmüştür. Dört yıl boyunca Milliyetçi Hareket Partisi bize destek verdi. Bir gün olsun kirli pazarlık ettiğini gördünüz mü? Bir gün olsun Cumhurbaşkanı yardımcılığı, üç bakanlık, beş bakanlık, şuradan bilmem ne falan istediğini gördünüz mü? Hayır, aramızdaki ilkeler ve idealler, şimdi içinde bulunduğumuz grup da dahil olmak üzere, vatanın bölünmez bütünlüğü üzerinde, birliği, dirliği üzerinde bir anlaşmayla devam ediyoruz. Ama ne yazık ki üzülerek yine söylüyorum, karşı tarafta da elbette legal gözüken partiler var ama Kandil'den durmadan mesaj vererek destek verenler var. Kandil emir veriyor. Evlatlarımızın katili içeride yatarken onları bırakın diyorlar. Kandil emir veriyor. Yerel yönetimler özerklik şartını tanıyın diyorlar. Yerel yönetimler özerklik şartının tanınması demek, ülkemizin güneyinde bir terör devletinin kurulmasına ilk adımı atmak demektir. Yani devlet Ankara'dan para gönderecek, karışmayacak. Seçilene hiç dokunulmayacak. Sen bu parayı niye harcadın, nerelere harcadın denilemeyecek. Kendi adamlarını kendileri seçecekler. Kendilerine göre orada bir devlet kuracaklar. Bunun yolunun açılmasını istiyor Kandil. Ve Kılıçdaroğlu da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Kurultayı'nda çıkıp bağıra çağıra ben yerel yönetimler özerklik şartını tanıyacağım diyerek söz veriyor. Değerli arkadaşlar, bir taraftan da Amerika'nın kucağına gitmiş oturmuş, o ne derse onu yapan bir sürü kandırılmış zavallılarla beraber Türkiye'ye ayar vermeye çalışanlar var. Siz bunları da biliyorsunuz. Lütfen onların sitelerini bir takip edin. Adamları ne diyorlar bir bakın. Bütün ümitlerini on dört Mayıs'a bağladılar. on dört Mayıs'ta Allah korusun. Eğer o bizim ara ara şer ittifakı diye nitelediğimiz ve birbirine benzemezler çetesi gelecek olursa Kandil de bayram edecek, FETÖ'cüler de bayram edecek. O ihtilal denemesindeki evlatlarımızın katilleri de bayram etmeye devam edecekler. Değerli kardeşlerim, böyle bir seçim arefesinde bizler gayret ediyoruz, uğraşıyoruz. Doğru bildiklerimizi söylemeye çalışıyoruz. Onun içindeki Kayseri'de güçlü bir şekilde alanlara çıktık ve elimizden geleni yapıyoruz. Dikkat ederseniz, eğer listemize bakarsanız hepimizin içine sinen kardeşlerimiz var. Başta komutanımız var. Eğer on beş Temmuz gecesi kafasına dayanan silahtan birazcık korkmuş olsaydı herhalde bu ülkenin hali bir başka olurdu. Çok şükür ülkeyi büyük bir kötülükten ve badireden kurtardı. İkinci sırada Ayşe kardeşimiz var. Kayserimizin evladı. Televizyonlardan tanıyorsunuz. Bizim de yıllardır dava kardeşimiz. Partimizin kurucusu Ayşe Böhler hanımefendi. O kurucular arasında yer aldığı gibi senelerce de M K Y K'mızda görev yapmış bir kardeşimiz. Her çıktığında televizyonda dikkatle izliyoruz ve bundan sonra da inşallah Kayseri'yi temsil etme noktasında, ulusala taşıma noktasında elinden ne geliyorsa onu yapacaktır.
Üçüncü sırada il başkanımız var. Siz de il başkanımızı tanıyorsunuz. Beş senedir hizmet eder. Bir tek gün olsun kötü bir işine şahit değiliz. Akçeli bir işine şahit değiliz. Burada yumuşaklığıyla, güzel huyuyla, idareciliğiyle herkese abilik yaparak bugüne kadar üzerine aldığı görevi hakkıyla yerine getirmiş bir kardeşimiz. Dördüncü sırada Murat Cahit Cınkı kardeşimiz var. Erciyes Dağı'nda benimle birlikte gece gündüz herhalde dağlarda basmadık yer bırakmayan bir kardeşimiz. Uluslararası arenaya açılmasında, yurt dışından charter seferlerinin başlatılıp ekonomiye Erciyes'in kazandırılmasında en büyük pay Murat Cahit kardeşimizindir. Kendinden de Allah razı olsun. Bugün de sizin huzurunuzda adayımız olarak bulunuyorlar. Beşinci sırada Bayer kardeşimiz var. Bayer Bey Köy Hizmetleri İl Müdürlüğü görevini iki binli yılların başında yapmış. Özel idarede genel sekreterlik yapmış. Özel idare kapanınca benimle birlikte belediyede köy hizmetlerinden sorumlu olarak görev yaptı. Bütün köy muhtarlarının telefonu cebindedir. Daha bir tek Allah'ın kulunun telefonuna çıkmadığı olmamıştır. Sonuna kadar hizmet etmiştir. Oralara kadar hep hizmetleri götüren de Bayer kardeşimizdir. Bundan sonra da zaten köylerimizin tamamına hizmeti inşallah Bayer Bey vasıtasıyla götürmeye devam edeceğiz. Altıncı sırada da Mahmut Gürcan Bey kardeşimiz var. Mahmut Bey de bizim şu anda Maliye Bakan Yardımcımız. İş alemini temsilen burada bir kardeşimizin olması icap ediyordu. Kayseri ticaret şehri, sanayi şehri. iki bine yakın fabrikasıyla dört milyar dolarlık yaklaşan ihracatıyla gerçekten yüz akımız olmaya devam ediyor. O fabrikalar çalışacak ki biz de orada gidip çalışacağız. Ekmek kapımız olacak bizim de inşallah. Onları da temsilen Mahmut Bey kardeşimiz listede yer alıyor. Yedinci sırada bizim Kadın Kolları Başkanımız var. Evet, o da yıllarca Kayseri'ye hizmet etmiş. Önce Talas'ta, sonra bizim burada. Hepimizin yüz akı olan bir kardeşimiz. Sekizde il başkanımız var, Hüseyin Cahit Bey. Bunları söylüyorum ki herkesin aklında bulunsun diye. Yani bu liste yapılırken tek tek düşünülerek Kayseri'nin her kesimini temsil etsin. Herkes aradığında bizim milletvekili arkadaşlarımızı bulsun ve onların da ne derdi varsa dertlerine derman olmak için elinden ne geliyorsa yapsınlar diye. Sonra dokuzuncu sırada Koca Sinan İlçe Başkanımız, eski Gençlik Kolları Başkanımız Hüseyin Okan'dan var. Ve onuncu sırada da bu sene bu seçimde onuncu sırada ama öbür seçimlerde bakalım kaçıncı sıraya kadar çıkar, Deniz Çağan kardeşimiz var. Değerli kardeşlerim, şimdiye kadar ben yirmi bir yıl belediye başkanlığında, arkasından da dokuz yıla yakın milletvekili olarak, bakan olarak, Ve genel başkan yardımcısı olarak görev yapıyorum. Şu anda görevim devam ediyor. Ben bunları söylerken bir kenara çekiliyorum, gidiyorum anlamında Allah bilir söylemiyorum. Ben yine göreve devam edeceğim. Ancak bizim bu getirdiğimiz noktada artık bayrağı yeni kardeşlerimiz taşıyacak. Biz de yanlarında duracağız, kollarına gireceğiz, çağırdıkları gün geleceğiz, onlarla istişare edeceğiz. Sonra da Ankara'da Sayın Cumhurbaşkanımıza yol arkadaşlığı yapmaya devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Değerli kardeşlerim, bu seçimler emin olun sıradan bir seçim değil. Onu herkesin bilmesi lazım. Tüm dünyadaki mazlum insanlar Türkiye'deki bu seçimi takip ediyorlar. Bakın ta kilometrelerce ötede, binlerce kilometre ötede Bangladeşli kardeşlerimiz buradaki seçimi emin olun takip ediyorlar. Dualarla destek veriyorlar. Azeri kardeşlerimiz bu seçimlere destek veriyorlar. Boşnak kardeşlerimiz, Filistinliler bu seçimlerde sonuna kadar bizimle beraberler ve bizim muzaffer olmamız için Cenab-ı Allah'a her gün gece gündüz demeden dua ediyorlar. Bu seçimlerin sadece Türkiye'de yapılan bir seçim değil, mazlum insanların da tamamını ilgilendiren bir seçimin olduğunu hepimizin bilmesi lazım. Akabinde yıllardır bu ülkeye hizmet ettik ve adeta bu hizmetlerimizle destan yapmış bir, yazmış bir iktidarımız var. O kazanımlarımızın da devam etmesi icap ediyor. Bu kazanımlardan geriye gidiş olmaması gerekiyor. Başta güvenlik olmak üzere, asayiş olmak üzere ve yapılan bütün yatırımların da hızla devam etmesi icap ediyor. Böyle bir ortamda bizler seçime giderken yine karşı tarafta üzülerek bir kez daha söyleyerek sözlerimi bitiriyorum. Hiç ömründe birbirlerine selam vermemiş. Yetişme tarzları birbirlerinden farklı. Dünyaya bakışları farklı. Bir gün olsun yanlarına eşlerini alıp da birine çay içmeye gitmemiş adamlar sadece Recep Tayyip Erdoğan gitsin de ne olursa olsun diyerek şimdi seçimlere giriyorlar. Tamam, biz de kuluz, biz de faniyiz. Günümüz geldiğinde elbette gideriz. Ne var ki bunda? Ama siz geldiğinizde ne yapacaksınız kardeşim? Bir söyler misiniz? Zaten bir masada bile oturamadınız, bir araya gelemediniz. Birisini belirlemek için isim belirlerken bile kavgalar ettiniz. Sonra dışarıdan baskılar, içeriden tehditler başlayınca yeniden bir araya geldiniz. Türkiye'nin bu binlerce meselesi hakkında ne yapacaksınız ki siz? Yapacakları bir şey yok. Onu da hepimiz biliyoruz. Böyle bir seçimlerde Cenab-ı Allah hepimizin yüzünü güldürsün, kötülere fırsat vermesin diye dua ediyorum. Hepinizi bir kez daha saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Seçilecek kardeşlerimize de sonuna kadar destek vererek inşallah Ankara'da mecliste görmek istediğimizi ifade ediyorum. Allah'a emanet olunuz diyorum efendim.
Abi hoş geldin. Hoş bulduk. Ne haber? İyiyim abi, sağ ol. Sen ne yapıyorsun? Sayın Bakanım. Sayın Bakanım. Sayın Bakanım.
Evet değerli arkadaşlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Gel abi.
Hepinizin arifesi mübarek olsun. Hepinize kolay gelsin, sağlık ve esenlikler diliyoruz. Arkadaşlar hep beraber, hep birlikte,
İyi çalış. Havamız yanında. Burada şey var ya.
hep birlikte vatanımız için, milletimiz için, ülkemiz için, büyük ve güçlü Türkiye için çalışıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde son yıllarda nereden nereye geldiğimizi hepiniz gördünüz, hepiniz yaşıyorsunuz, hepiniz biliyorsunuz. İnşallah bundan sonra da planlarımızı, projelerimizi, çalışmalarımızı ülkemizin daha da güçlenmesi, daha da kuvvetlenmesi için, daha da büyümesi için el birliğiyle çalışmamızı sürdüreceğiz. Bu konuda biz milletimize beraberiz, milletimize omuz omuzayız. Tek yumruk, tek yürek olarak bu çalışmalarımız devam edecek. Arkadaşlarım, ülkemizin bekası için, güvenliği için gece gündüz demeden çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ülkemize karşı tabii ki tehditler var, tabii ki tehlikeler var. Bunun da başında P K K var. P K K'dan hiçbir fark olmayan Y P G var. Bunlara karşı da Mehmetçik gece demeden, gündüz demeden son derece zor arazi şartlarında, iklim şartlarında onların peşinde mücadelesini sürdürüyor. Onları çok şükür Allah'ın izniyle kazdıkları çukurlara gömdüler, gömmeye devam ediyorlar. Biz bu çalışmaları sürdürerek, bu faaliyetlerimizi sürdürerek inşallah kırk yıldan beri milletimizin başına musallat olan bu beladan asil milletimizi kurtarmakta kararlıyız. Çalışmalarımız bu yönde. Dün de bir gün önce de yapılan çalışmalarla bildiğiniz gibi on sekiz terörist esara getirildi. Irak'ın kuzeyinde, Suriye'nin kuzeyinde. Bunun manası şu: yani çalışmalarımız hiçbir şekilde durma durak bilmiyor ve çalışmalarımız sürüyor. En son terörist etkisiz hale getirinceye kadar da bu mücadele devam edecek. İnşallah bu beladan milletimizi kurtaracağız. Hudutlarımız güvenli olacak. Hudutlarımız güvenli olacak. Ülkemiz güvenli olacak. İnsanlarımız yedi şekilde gezecekler, tozacaklar, çalışacaklar. Daha düne kadar biliyorsunuz hudut şehirlerimizde, Kilis'te, Nusaybin'de camilerimiz bombalandı, yollar bombalandı, şehitlerimiz oldu. Vatandaşımız hayatını kaybetti, huzursuz oldu. Bunlar bitti. Bunlar bitecek. Bunların başka yolu yok. Bunların tek yolu var, adalete teslim olmak. Bizim mücadelemiz teröristlere karşı arkadaşlarım sonuna kadar devam edecek. Asla durmak söz konusu değil.
Bu terörle mücadele ederken bizim tek hedefimizin teröristler olduğunu, bunun dışında hiçbir şekilde etnik, dini, mezhepsel ayrımcılık yapmadığımızda bütün dünya alemi bilmesi lazım. Bazı hainler, bazı alçaklar, bazı fitne ve fesat yuvaları sanki bizim yaptığımız operasyonların Kürt kardeşlerimize karşı yapıldığı gibi bir yalana başvuruyorlar. Bu kesinlikle yalan, bu doğru değil. Kürtlerle Türkler kardeştir. Biz yüzlerce yıl beraber yaşadık. Ekmeğimizi paylaştık, suyumuzu paylaştık. Bu vatanı, bu milleti beraber abad ettik. Bu cumhuriyeti beraber kurduk. Şehitlikte de beraber yatıyoruz. Arkadaşlarım, daha fazla sizleri meşgul etmeden sonuca gelelim. Sonuç şu. Bu mücadele ile çok kazanımlarımız oldu. Şehitlerimiz, efendim gazilerimiz, çok mücadele ettik. Çok enerji harcadık. Çok zaman harcadık. Bu noktaya kadar geldik. İnşallah bitme noktasına geldi teröristler. Fakat şimdi bazıları, bazı zihniyetler teröristlerle beraber konuşuyorlar, görüşüyorlar ve onlara bazı vaatlerde bulunuyorlar. Onlara bazı sözler veriyorlar. Onların bazı efendim taleplerine karşı evet diyorlar. Bu kazanımlarımızın kaybedilmesi demektir. Kazanımlarımızın kaybedilmesi demek tekrar başa dönmek demektir. Ülkemizin beka sorunu, güvenlik sorunu tekrar başlaması demektir. Şehitlerimizin kanını yerde bırakmak demektir. Gazilerimizin emeğine saygısızlık demektir. Bunlara asil milletimizin, sizlerin müsaade etmeyeceğine eminim. Bu yaptığımız çalışmalar sırasında bazı arkadaşlarımız, bazı kardeşlerimiz de bunu yapanlara karşı açıkça tavır aldıklarını, onlara karşı olduklarını tekrar tekrar dile getirdiler, getirmeye devam ediyorlar. Burada acı olan bir başka husus da bundan önce bizimle beraber aynı şeyleri düşünen, aynı şeyleri konuşan bazı kişilerin de maalesef böyle çok küçük hesaplarla bir koltuk uğruna fikir değişikliklerini, yön değişikliklerini acı bir şekilde müşahede ediyoruz. Yazıklar olsun. Ve teröristler otobüsün önüne oturmuşlar. Bu H D P onların yanına binmiş, ittifakta onların arkasına oturmuşlar. Hepsi aynı otobüste. Bu çok yanlış. Bu çok yanlış. Bütün kazanımlarımızın heba olması demektir. Bu manada biz milletimizin ferasetine güveniyoruz, anlayışına güveniyoruz. Bunu tedbir alacaklardır. Bu şekliyle arkadaşlar mücadelemiz devam ediyor. Bir tarafta bu B K görevlerimiz, güvenlik görevlerimiz, terörle mücadelemiz, depremle mücadelemiz, büyük bir felakette karşı karşıya kaldık. Deprem konusunda da başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün bakanlarımız, bütün valilerimiz, bütün belediyelerimiz, Kayseri Belediyesi dahil hep beraber vatandaşımızın yanına koştuk. Gerçekten çok büyük bir felaket. Hem şiddet itibariyle hem kapsadığı alan itibariyle ve çok şükür dünyayı şaşırtacak şekilde olabildiğince süratli bir şekilde yaraları sarıyoruz. İnşallah hep beraber saracağız ve bitireceğiz bu işi. Bunu da kimsenin şüphesi olmasın.
Bu mücadelelerin yanı sıra aynı zamanda bu savunma sanayi dahil ülkemizin ekonomik anlamda gelişmesi için Kayseri başta olmak üzere bütün Türkiye'de ciddi bir hamle var. Kimseye muhtaç olmadan, yabancıya muhtaç olmadan ülkemizin savunması için, güvenliği için gerekli olan ne varsa, ordumuzun ihtiyacı neyse bunları inşallah yerli ve milli olarak karşıladık, karşılamaya devam edeceğiz. Arkadaşlarım, ben bir kez daha sizlere teşekkür ediyorum. Sizlerin ferasetine güveniyoruz. on dört Mayıs yaklaştı, geliyor. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Terörle arasında mesafe olmayanlarla aranıza mesafe koyun. Terörle mesafesi olmayanlara asla itibar etmeyin. Terörü tekrar başımıza bela edeceklere asla müsaade etmeyin. Bu konuda siz ne yapacağınızı biliyorsunuz. on dört Mayıs'ta bu işin gereğini yaptıktan sonra inşallah on beş Mayıs zaferine sizlerle beraber olmak üzere tekrar bayramımız mübarek olsun, arifeniz mübarek olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Konuşmalarından dolayı Milli Savunma
Çoktan bitti ziller. Asla pes etmedik, terk edip gitmedik, hakkı çiğnetmedik. Yanlışa yanlış de, neyse onu söyle.